Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi yepyeni bir videoyla karşınızdayım uzun aradan sonra. Arkadaşlar bugün yanımda Ramazan var ve birinci sınıf ilkokuldan arkadaşım Ramazan var ve otoclicker açtı. Otoclicker'la hileyle yenmeye çalışacağız. Ay, şu an açtı.
Autoclicker hile çalışmıyor. Hile sayılmıyor autoclicker. Yo, şu an açmadı.
Ha, adamlar geldi, adamlar geldi ha bu arada. Birini düşürdüm.
Alt tab yedim oğlum ben.
Öldürdüm.
İkide bir shift'e bas. Ben de ikide bir shift'e basınca alt tab yiyor ya.
Kanka shift'i kapat falan, onu yapabiliyorsun.
Üşendim. Demir kılıç aldım, bir de fireball aldım, artık senden daha güçlüyüm.
Don don dan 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 dan.
Adam bizim base'de, adamı sektiriyorum. Autoclicker'sız adamı sektirdim lan. Autoclicker da yok. Adam öyle bir sektirdim.
Kanka helal lan bize. Yan base'i direkt eledik he. Farkında mısın?
Ha, bu arada videoda olmasak şu an yenilmiştik ya.
Aynen.
Videonun şansı.
Video balı. Video balı. Tamamen arkadaşlar, gerçekten bu kadar iyi oynamıyoruz normalde.
Dur dur dur. Blok alıp elmasa gideceğim ben.
Ulan otoclicker açıyorduk, adamlar bizi yine de öldürüyordu. Ben griye kaçıyorum.
Yo, ben autoclicker açmadım ki. Autoclicker açma tuşuna basmaya üşeniyorum. Bir fireball.
Otoclicker açmıyor muydun?
Hayır, daha demin autoclicker açmadım bir de. Daha demin de adamı öldürdüm ya. Sektirdim ama autoclicker açmadım.
Helal kardeşime.
Sektirmiş olsa. TNT atacaklar. TNT atacaklar, adam üstümüzde.
He.
TNT atacak %100 geldi.
Geldiler, atmadılar.
Git, adam beni 3 metreden vuruyor ya.
Oha kardeşim bu ne? Ha, bu arada otoclicker aç.
Hile.
Çünkü video başlığımız yok. Oha lan!
Bu arada videodayız. Banlansınlar. Banlansınlar.
Kim balans?
Videodayız.
Kim lan?
Kanka bu videoyu şey atsana. CraftRise yetkililerine atsana. O makrocular banlansın.
Kanka oyunda makro yok daha bu arada.
Nasıl fikir? E var mı kanka, adam beni 3 metreden vurdu ya. Fark ettiysen.
Fark etmedim. Videoda da çıkmadı büyük ihtimalle.
Kanka benim arkadaşımın mouse'unda makro var ama oyun yüklemesine izin yok.
Bra.
Telancher var onda. Telancher var, Zula var. Başka ne var bilmiyorum. Roblox var bir de.
Ne yapayım?
<laughs> Allah'ım.
Ya yine alt tab yedim.
Kanka onu kapat kapat. Kapatabiliyorsun.
Kapatırım.
Duydum çünkü sesini.
Tamam 10 tane demir at, fireball alayım. 10 tane adam geldi bile.
Hadi canım, gerçekten mi?
Kanka al şu demirleri, ben adamın kafasına atlayacağım.
Ver.
Demirleri al.
Ver.
Ben direkt adamın kafasına. Çünkü ölebilirim boşluğa falan.
Ya Allah'ım delireceğim ya. Sen şimdi kaşındın ha. Allah çıkamadık.
Adam bedi kapatmamış, bir şey yapmamış, gidiyor. Direkt bize geldi ya.
Hayır. Kanka burada bir tane kağıt var.
<laughs>
Basınca ne oluyor?
Basınca tekrar başlatıyor.
Allah Allah, bir basayım. Sen ölmemiştin değil mi?
Ölmemiştim.
He, gıcıklık oldu. <laughs>
Öldürürüm seni çocuk.
Kanka bir dahaki videoya.
Sen istedin yatağı kapat.
Tamam.
Yatağı kapatırsan direkt kıracağım.
Tamam. Kanka bir şey diyeceğim bu arada. Şey yapayım ya. Bir dahaki çektiğim videoyu 20 like game göstereyim. Sen biliyorsun zaten de.
Kanka bekle.
Adam geldi lan.
Ben AFK'yim bir iki dakika bekle.
Oğlum yapma öyle şeyler bak.
Nasıl şeyler?
Ya oğlum ya. Adamlar hangi ara geldi?
Lan?
Ve bir dakika.
Kanka.
Evet arkadaşlar, geri döndük. Az önce kesinlikle yenilmedik. CraftRise bize bir şaka yapmış. Sonra yendik. Sıkıntı yok. Değil mi Ramazan?
Aynen aynen. Bir de bu videoya 10 trilyon like gelmezse Yusuf kanalı kapatacak.
Evet. Aslında gelmeyecek ama.
Neyse.
Olsun.
Demirlerini at, fireball alacağım. Direkt fireball.
Allah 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 Allah.
Aha 61 mi? Hemşerim. Ne alaka lan? Bir
Ya Allah'ım delireceğim. Bu map gelmesin artık be.
Ya abi ciddi misin? Adam beni sektiriyor. 300 metreden beni sektiriyor adam abi. Adamın 4 canı var, adama vurulmuyor. Adama vuruyorum vuruyorum canı gitmiyor. Hile.
Kanka o hile değil. O bizim noobluğumuz.
Ya boş yapma ya. Ben pro'nun yüz karasıyım.
<laughs> Kanka bir twerk atsana bana. Twerk at.
Kanser şov başlasın o zaman.
Dur. Twerk at, twerk, twerk. <laughs> Twerk, work, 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 work.
Alt tap yiyor mu? Aa yine alt tap yedim.
Tamam.
Lan yanlışlıkla otoclicker'ı açtım bir dakika.
Oğlum aç aç.
Orada birisi mi geliyor bize? Dur. Heh, açtım oyunu.
Oha lan. Map farklı. Oh my god. Map farklı.
Amına ilk kez. Kanser şovu başladı bu arada.
Sen mi başladın?
Hı hı.
Tamam, ben de başlıyorum hadi. Bak şimdi kanser şova bak. Ben de aynısını yapacaktım bu arada. Al sana kanser şov.
Bak elimde ne var?
İşte kanserliğin adam gibi adamı. Kanka bak ben daha kanserim ama bütün bloklarımla yukarıya çıkıyorum.
Ya kanka benim bloğum kalmadı yukarı çıkmakta.
<laughs>
Onlar da bize geliyor galiba. Kanka sen yatağı kapadın değil mi?
İkimiz de yol yapıyoruz. Evet, kapamışım. Ama ben yatak.
Kan yardım et.
Yo.
Kaldım ya.
<laughs> Bu arada ben de kaldım he.
Lan öleceğim. Allah Allah, ne yapayım?
Arkadaşlar gelecek
Dur şimdi fireball alıyorum.
ne yapayım?
Fireball alalım. Ağla.
Allah'ım delireceğim. Bunu bana söylemeye hakkın yok.
Ya. Ağlasana lan çocuk.
Arkadaşlar atlayabilir miyim? Atlarsam videoya like atın, tamam mı? Atlayabilir. At at. At onu, at at at. Hadi bakayım.
Atlayan.
Adam ol lan. He? Hayırdır? O da atacak şimdi, gel sen de at lan. Adamsanız atarsınız. Evet arkadaşlar, atlarsam hemen videoya like atıyorsunuz. Ama şimdi bana bu da atacak.
Kanka benim yaptığım yoldan gel. Ben adamların bezinin üstündeyim.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi atlarsam like atıyorsunuz videoya. Ay, siz yine de like atın. Siz yine de like atın.
Aşağı attım.
Ben atlamaya çalışmamıştım.
Hayır. Hayır ya.
Atlamaya çalışsaydım kesinlikle.
Adamların bedini kırdım ama öldü.
Kırdın mı? Adamsın.
Hayır kıramadım. TNT koydum. Patlattım bir tek. Hayır.
Hayır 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 hayır. Bu kadar gelmişken olamaz.
Hayır hayır. Ya yeter ya.
Allah'ım.
Ama bak beni sektiriyor ya.
Arkadaşlar daha fazla yenilmeye şey yapamayacağım. O yüzden videoyu bitiriyorum. Like atın. Yoksa size de yenilirim bak. Neyse hadi like atın. Bay bay.